Ben Almanya'dan geliyorum. Biz çalışıyoruz bir sene. Paramızı biriktiriyoruz, maaşımızdan atıyoruz köşeye. Gelelim ülkemize tatil yapalım, ülkemizin ekonomisine katkımız olsun. Benim gibi kaç milyon gurbetçi var.
Ben yurt dışından geldim kendim. Orada da şu an kriz var. Enflasyon orada da kötü.
Ama Almanya'da enflasyon kaç şu an?
Onu bilmiyorum.
%4'e çıktı bak bilmiyorsun. Buradaki yüzde kaç? %20'ye çıktı. Peki %4'e çıkmasının sonucunda oradaki Muhafazakar Demokrat Parti istifa etmedi mi? Bunlar %20'ye çıktı, hala duruyorlar mı yüzsüz yüzsüz?
Artık bitti. Oyun bitti. Game over. Almanya'ya mesaj.
Benim gözümde şu an bütün dünya bundan yani sarsılıyor.
Kim mesela, hangi ülkeler yani?
Ben yurt dışından geldim kendim. Orada da şu an kriz var. Yani bu mesele şu an
Yurt dışından geldim.
Evet, orada da kriz var. Ben orada yaşıyorum. Evet.
Hangi ülkeden geldin?
Enflasyon orada da kötü.
Bir dakika, hangi ülkeden?
Avusturya'da yaşıyorum. Almanya'nın aynısı diyebilirsin.
Tamam, şu anda
Orayla burayı kıyaslamıyorum zaten. Ben ne diyorum? Burada kriz var değil mi? Şu an enflasyon düştü, işte her şey pahalandı. Orada da şu an aynı durum.
Orada olacak diye burada da olmak zorunda mı peki?
Ya, ama şu an pandemi bütün dünyada var. Ondan diyorum.
Var ama
Almanya'da enflasyon kaç şu an?
Onu bilmiyorum.
%4'e çıktı bak bilmiyorsun. Buradaki yüzde kaç? %20'ye çıktı. Peki %4'e çıkmasının sonucunda oradaki Muhafazakar Demokrat Parti istifa etmedi mi? Bunlar %20'ye çıktı, hala duruyorlar mı yüzsüz yüzsüz?
Bilmiyorum kanka.
O zaman bitti.
Fazlasını bilmiyorum.
Her yerde var ama oradaki yüzsüz değil, istifa ediyor.
Bir fikir bıraktım sadece.
Ne 20'si?
Ne 20? 40 50 olmuş ya.
Ne 20'si? 40-50 belki de. Ben en son yani bak dayı daha vahimini söyle bak.
O resmi rakam.
Yetişemiyorum bak, yetişemedik bile, görüyor musun?
Amcacığım böyle biraz kamerayı göster.
Bak dayı.
Sen bütün ülkelerdeki enflasyon krizini savunup bizim ülkemizdeki olan bu problemi de doğru mu buluyorsun yani?
Doğru buluyorum ama yapacak bir şey yok diyorum.
Burayla orayı kıyaslayamazsın. Burada yapılan şeyler...
Biraz açabilir miyiz? Arayı devam edelim.
Burada tüp alıyordum. Şimdi 230 lira olmuş. 10 liradan şoför alıyor, 230 240 lira. Köyden yeni geldim ben. Bingöllüyüm ben. Açık söylüyorum bak.
Siz devam edin.
Yani benim arkadaşı olan sorunum oradan yurt dışından geliyor, yurt dışında her yerde kriz var diye söylüyor ama bizim gençliğimizi bitiriyor burada. Kendisi rahat arkadaş.
Keyif içinde yaşıyor, burada tatil yapıyor.
Tatil yapıyor. Biz burada ekonomik kriz içerisinde, bunalım içerisinde yaşıyoruz. Bir telefon alacağız 12 bin lira telefon ya. iPhone 12 bin lira olur mu? Yani fiyatlar uçmuş.
Bakın şuna bakar mısın?
Sadece bahsediyorum bir de.
ben nereden geliyorum? Hollanda konsolosundan geliyorum. Beyoğlu'ndan.
Aynen öyle.
Bugün sabah gittim başvuru yapmak için. Neden? Çünkü durumumuz belli. Hollanda'ya niye gidiyorum ben? Hollanda Konya kadar yüz ölçüm var. Demin bir tane dayı tarım ülkesi olduğumuzdan bahsetti. 4 mevsim yaşanıyor. Taşı toprağı altın belki coğrafi özelliklerine falan baktığınız zaman ama Gel gelelim Hollanda gibi bir ülkeye başvuruyorum.
evet. Ben aynı zamanda şunu da istiyorum. Hiç kimse ben bu ülkeden gitmek istiyorum, oy da kullanmayacağım demesin. Çünkü bu ülkede kalan insanlar da var. Ve bu ülkede kalan insanları düşünmek zorundalar. Bu ülkede ekonomisi çok kötü olan insanlar var. Evine yağ alamıyorlar. Evine maddi yani yiyecek alamıyorlar. Doğru.
Bir adayınız var mı?
Bir adayım yok.
Kime kullanırdınız?
Şu anda kullanırsam yani ben açıkçası Mansur Yavaş'ın gelmesini istiyorum. Çünkü milletine ve yani kendi toplumuna şu anda belediye olarak çok iyi çalışıyor. Umarım gelir. Umarım gelir ve ona oy vermek isterim. Umarım gelir ve yani ülkenin başına gelir de en azından o kendi belediyesini düzelttiği gibi belki burayı da düzeltebilir. Şu anda dileğim bu ama kimse oy kullanmadan yani buradan gideceğim demesin. Çünkü her kullanılmayan oy bir gencin yaşamına mal oluyor. Ben 20 yaşındayım. 20 yaşına kadar başka bir iktidar görmedim. Yani durum bu şekilde. En azından bu durum bozulsun da artık bir bizim gençliğimiz de tükenmesin. Dolar 14 lira ve hiçbir şey yapamıyoruz. Yurt dışına Erasmus'a çıkamıyoruz.
Çok farklı bir şey söyleyebilirim.
Yani bu çok kötü bir durum. Yani bir yurt dışı göremiyoruz, Erasmus'a çıkamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Yani yanlış olan bir durum. O yüzden bunun acilen düzeltilmesi gerekiyor. Herkes oyunu kullansın. Herkes bu ülkenin düzelmesi için bir adım atsın. Oy kullanmayacağım diye bir şey olmasın. Bunu istiyorum yani.
Teşekkür ederim. Sizin aklınızda bir aday var mı?
Çok güzel bir şey söyledi. Hani oy kullanmalıyız diyor arkadaş. Tamam, hani buna katılıyorum. Kendi görüşüdür. Saygı duyarım ama ben şuna inanıyorum. Çok farklı bir şey söyleyeceğim. Yani oy kullanmanın bir şey değiştireceğine ben inanmıyorum. Şunu söyleyeceğim. Muhalefet iktidarı var etmek için var. Yani hiç böyle hınca hınç bir muhalefet ettiğini ben Kılıçdaroğlu'ndan veya etrafından görmüyorum. Yani bir ünlü bir düşünürün bir sözü vardı. Oy kullanmak gerçekten bir şeyleri değiştirseydi yasaklanır diye. Yani gelen neyi değiştirecek, neyi düzeltecek?
Sizin öneriniz ne peki?
Benim önerim, iki önerim var. Ya benim gibi yurt dışına çıkmaya çalışacaksınız ya da artık hakkınızı bir şekilde arayacaksınız.
Ben Almanya'dan geliyorum. Tamam mı? Bak şuna da ben çok kızıyorum. Yani vay gurbetçiler oy kullanmasın etmesin ya biz affedersiniz gavur muyuz? Biz yabancı mıyız? Biz de bu ülkeye mesela biz bu ülkeye biz çalışıyoruz bir sene. Paramızı biriktiriyoruz, maaşımızdan atıyoruz köşeye. Gelelim ülkemize tatil yapalım, ülkemizin ekonomisine katkımız olsun. Benim gibi kaç milyon gurbetçi var? Ya düşünsenize bir gurbetçinin hiçbiri gelmese bu ülkeye bu ekonomi ne olur burada? Misal yani o yönden de bir düşünün yani. O yüzden yani oy kullanma hakkı tabii ki bizim de var. Abi ben Türk vatandaşıyım. Ben Türk vatandaşıyım. Ben burada vergimi de veriyorum. Benim gayrimenkulüm de var. Ben bu ülkeye vergi de veriyorum. Her yaptığım alışverişte KDV'mi de
Yükseliyor, euro yükseliyor tabii.
Tamam, onun muhatabı ben değilim. Bak abi abi sen yanlış anlıyorsun. Ben iktidarı savunmuyorum.
Arkadaş diyor ki bak burada yaşayanın hakkını sen orada diyor.
Abi bak ben iktidarı savunmuyorum. Yanlış anladınız beni. Yalnız ben şu ben zoruma giden şu. Gurbetçiler oy kullanmasın diyorsunuz. O benim zoruma gidiyor. A parti B parti beni ilgilendirmez. Bak ben bugün oy olsun benim şahsım Ali Babacan'a oy veririm. Deva Partisi. Çünkü adam ekonomi bakanı iken Dışişleri Bakanı iken bu ülkenin ekonomisi daha iyiydi. Ben biliyorum, görüyorum. Her zaman Türkiye gelince ben böyle bakardım. Ülke insanları nasıl, huzurlu mu? Herkesin yüzüne bir gülücük açardı. Ama şimdi bakıyorum millette böyle karamsarlık var. Mesela alışveriş ediyorlar falan. Bir 10 kere düşünüyorlar. Acaba alabilir miyim, alamaz mıyım? Ay sonu getirir getiremez miyim?
Göz boyamaydı Ali Babacan döneminde aynı zamanda.
Ali Babacan bence o ekonomi...
Tüm para. İnşaat kolay yoldan para getirdi hükümete.
Evet.
Ve dolayısıyla 5 yıllık veyahut 10 yıllık iktidarların devam ettirme süreçleri doğdu. Bundan dolayı yani uzun uzun vadeli bir ekonomi politikası hiçbir zaman uygulanmadı. Sıcak para aktı ülkeye, Türkiye'ye.
Ali Babacan önünü kestiler. Ali Babacan hani şöyle derler hani efendim,
Ben sana bir şey sormak istiyorum. Ali Babacan sosyalizmi ele alacak mı?
Gel abi.
Yok, yok. Ben burada bununla konuşuyorum.
sosyalizm derken biraz benim
Sosyalizm kardeşim, ekonomide eşit dağılım.
eşitlik ekonomide.
Ekonomide pastadan herkes aynı payı alacak.
Bak bu ülkenin sorunu ekonomik abi.
Tamam da Ali Babacan kapitalist sistemi ele alırsa, sosyalizmi ele almazsa millet, şimdi bu diyelim ki AKP yıkıldı, CHP geldi, Millet İttifakı geldi.
Bundan mutafık mıyız? Ha. Tamam. Tamam.
Millet İttifakı biz enkaz aldık demeyecek mi? Bize süre verin demeyecek mi?
Onu zaten diyecekler.
Diyecek.
Başa gelirse diyecekler.
Mi peki bu? Kapitalist sisteme devam edecek. Bu ülkenin kapitalist sistemine devam edecek. Bu ülkede kardeşim paradan para kazanılıyor. Paradan para kazanıldığı zaman bütün ekonomiler patlamaya mahkumdur. Sosyalizmi ele almayan hiçbir sistem, hiçbir parti benim görüşümü savunamaz. Benim görüşüm de değildir yani. Ben onlara oy vermem. Ben mecburen CHP'ye oy vereceğim çünkü bu AK Parti'yi tek yıkabilecek güç CHP. Ondan dolayı ona oy vereceğim. Ama sosyalizmi ele almayacak. Ele almadığı zaman da euro da artacak, dolar da artacak. Bu ülke artık yol geçen ona her yer Suriyeli, her yer Afgan kardeşim.
Ona ben de çok karşıyım.
Her yer.
Ona ben de çok karşıyım.
Diyorlar ki inşaat işlerinde Türkler çalışmıyor. Kardeşim sen okumuşsun 20 sene inşaatta çalışmak için değil. Arkadaş okumuş 30 sene. Arkadaş okur. Ne okur? Mimarlık okur. Gider mühendislik yapar, inşaatta çizim yapar. Adam inşaatta çalışmak için mi okuyor? Adam gidiyor yurt dışına 8 bin tane doktor kaçmış gitmiş. Niye? Bir tane doktor.
Çünkü onu söyleyebilirim. Mesela ben Almanya'dan geldiğim için oradan söyleyeyim. Almanya'da çok büyük bir yani doktor açıklığı var. Doktor bulamıyorlar.
Turizmciyim. Ben turizmciyim. Can kurtaranlık yapıyorum. Almanya'dan gelen herkes göbek ata ata geliyor. Hiçbiri de AKP'yi kötülemiyor. Hepsi diyor ki Erdoğan iyi lider, Erdoğan iyi lider. Niye? Çünkü paranız artıyor.
Almanya'nın ekonomisi şu an iyi mi?
Bak şöyle söyleyeyim.
İyi tabii.
Şu an ben bu işlerden de biraz takip ederim. 4.6 enflasyon. Ekim ayının sonunda 4.6 idi. Enflasyon şimdi kaç bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki her şey pahalandı. Bizde de her şey pahalandı. Yalnız Alman hükümetinin şöyle bir enflasyondan çıkış planı var. Mesela bu ülkede o planın olduğunu görmüyorum. Adamlar diyor tamam enflasyon yükselecek. Halkını uyarıyor.
Almanya'da ekmek kaç lira? Kaç euro?
Ekmek 2 euro. Mesela alırsam abi ekmek 2 euro.
Gözünüzü seveyim.
Abi ekmekle de kıyaslamana gerek yok.
Yok yok.
Asgari
Yok, anlatacağım.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bak benim mesela ben kimyagerim orada. Ben 3000 euro maaş alıyorum. 3000 euro. Diyorsun ama bak ben 1000 euro kira ödüyorum.
Ama ödediğin kira eve bak. Gel biz burada lan sobalı eve bir Lira kira ödüyoruz.
2 artı 1 2 artı.
La biz burada sobalı eve ki 1500 lira para ödüyoruz.
Bir buçuğa da sobalayı bulamazsın şimdi.
Sonra yok işte ben Beykoz'da oturuyorum.
Bulamazsın.
Beykoz'da millet yok yok. Herkes parampa perişan olmuş millet. 1500 liraya sen saray gibi evde oturuyorsun. Doğalgazın var, 3 odan var. Ekonominin rahat, altında en kötü arabam var. Devlet şimdi çalışmadığı zaman devlet diyor ki kardeşim ben sana para vereceğim ama senin diyor sistemini belirleyeceğim diyor.
Sen oradan her sene tatile çıktığın zaman, özür dilerim.
Sen diyor BMW'ye bineceksin.
Sen oradan her sene tatile çıkıp Türkiye'ye geldiğini diyorsun ama buraya adam İstanbul'dan bir adım dışarı çıkamıyor işte tatile.
Yani
Gidemiyor yani onu. Bir de onunla
adam diyor ki sen diyor BMW'ye binemezsin diyor, farzı misal belirliyor araba.
Almanya ile burayı mukayese edemezsin, tamam mı?
Yo ben öyle demedim.
Burası şunu söyleyeyim sana, Almanya bak kardeşim artık bitti.
Bak başını dinlediysen var ya, bu ülkede sorun sistem.
Tamam, aynı şeyi söylüyorum.
Sistem sorunu var. Bir de insanlarımız disiplinli değil. Mesela Almanya'da bir yasa çıkar, herkes o yasaya uyar. %95 uyar. Burada vay ben kendi kafama göre gidiyorum falan filan. Misal yani ben kendi gördüğümden gösteriyorum.
Burada zihniyet problemi var.
Zihniyet
Balık baştan kokar ama.
Bunun nedeni de eğitimden kaynaklanıyor.
Bir de insanlar birbirlerine düşüyorlar.
Eğer
Sen olsun ben busun. Ya biz hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız.
En kafadaki adam kurala uyacak, herkes kurala uyacak.
Biz hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız.
Sana katılıyorum. Sana katılıyorum.
Ya sen olsun vay sen busun. Ben ona karşıyım.
Almanya'da yaşayan genç arkadaş.
Arkadaşlar.
Almanya'ya bir mesajımız var.
Buyurun.
Artık sen de görüyorsunuz ki bakın Türkiye'de bütün vatandaş, herkes artık bilinçlendi. Artık Türkiye vatandaşlar kesinlikle eskisi gibi değil. Hiç kimse cahil değil. Hele ki yeni nesil daha da bilinçlendi. Bunu en net sen görürsün. Bundan sonra Gezi olayı vesaire başka bir sokakta taşkınlık, hiçbir şeye bu halk meydan vermeyecek. Hiçbir şekilde galyana gelmeyecek, ses çıkartmayıp sadece gülerek seyrediyoruz ve bekliyoruz. Maalesef ki maalesef bu hükümet olsun, başka hükümetler olsun, yani başa gelecek olan hiçbir siyasi bundan sonra sokakta herhangi bir gösteri oluşturup onu kullanarak herhangi bir OHAL ilan edip kendi saltanatını sürdüremeyecek.
Fark etmiyor canım. Aynen arkadaşım.
O bitti. Artık gerçek gerçek düşünmeleri gerekiyor.
Nokta.
Yeni nesile zaten verecekleri cevap yok. Bazı cevaplar veriyorlar sosyal medyada. Bu sadece fıkra olarak gülüyoruz buna. Artık Türk milleti gülmeye başladı. Ne zaman milletvekilleri biz bu ülkeye canımızı feda ediyoruz deyip de maaşlarını, işçi maaşlarını asgari ücrete indirirlerse onların alnından öperim. O zaman dürüstler. Ama bunların bu sistem bu şekilde devam ediyor. Herkes bunun farkında. Bak ne güzel herkes konuşuyor. Ne oldu? 10 sene önce bu konuşulanlar konuşulmazdı. Herkes aa, dolar biraz düştü, bilmem ne oldu. Aa, bugün kıymaya şu kadar indirim gelmiş, ne güzel maşallah deyip yürürdü.
Size hak veriyorum abicim.
Artık bitti. Oyun bitti. Game over.
Bu ülke
Almanya'ya mesaj.